Merhaba, KodlaKal'a hoş geldiniz. Ben Samet. Bir önceki derste Box Model konusunu öğrenmiştik. Bugün ise yazı tipleri ve metin stillerini öğreneceğiz. İlk önce sol tarafa yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmi typography veriyorum. Tabii şunu dışarı aktaracağım. İçerisine gelip index nokta H T M L dosyamı oluşturdum. Ünlem enter, dosyamı kaydediyorum. Bir de gelip C S S dosyamı oluşturdum. H T M L dosyama da C S S dosyamda entegre ediyorum ve dosyayı kaydettim. Şimdi gelip bir tane P etiketini kullanacağım. İçerisine lorem beş diyelim. Dosyayı kaydettim. Sağ tıklıyorum ve Open with Live Server diyorum. Şimdi ilk olarak P etiketimize bir renk verelim. C S S dosyama geldim. P dedim. İçerisini açtım. Color yazıp buraya gelip bir tane renk seçiyorum. Dosyayı kaydettiğimizde sağ tarafta paragrafımız kırmızı renkte gelmiş oldu. Buraya gelip istediğiniz rengi verebilirsiniz. Mesela örnek gelip buradan blue diyelim. Dosyayı kaydettim. Paragrafımız mavi renkte gelmiş oldu. Renk kodlarını hexadesimal kullanarak da verebilirsiniz. Bunun için de gelip kare diyorum ve içerisine gelip buradan hexadesimal kodunu verirseniz renginiz de gelecektir. Mesela bu griye çalan bir renk veya gelip buradan renginizi değiştirebilirsiniz. Dosyayı kaydettiğimizde sağ tarafta yeşil renkte gelmiş oldu. Veya gelip burada R G B kullanabilirsiniz. Bunun için de buradaki üç tane yere sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer verirseniz ona göre uygun bir renk kodu gelecektir. Buraya mesela yüz yirmi diyorum. Buraya on dedim. Buraya sıfır diyelim. Dosyayı kaydettim. Sağ tarafta kahverengi bir renk geldi. Buraya istediğiniz rengi verebilirsiniz. Yine buradan gelip bir renk seçebilirsiniz. Mesela dosyayı kaydettiğimde böyle bir renk gelmiş oldu. Bir diğer kullanım ise renge saydamlık verme var. Bunun için de R G B A kullanıyoruz. Tıkladım. Yine aynı şekilde red, green, blue yazan kısımlara sıfır ile iki yüz elli beş arasında bir değer veriyorum. Alfa kısmına ise sıfır ile bir arasında bir değer veriyorum. Yine gelip buraya red kısmına renk verelim. iki yüz elli beş dedim. Red, green, green'e sıfır dedim. Blue'da bir olsun. Alfa değerine de direkt bir veriyorum. Dosyayı kaydettim. Sağ tarafta kırmızı bir renk geldi. Buradaki alfa değerine sıfır nokta beş yazarsam sağ tarafta yarı saydam bir şekilde rengimiz gelmiş oldu. Veya gelip buraya sıfır nokta bir yazarsak çok az görünen bir renk geldi. Veya sıfır yazarsanız tamamen kaybolmuş oldu. Bunu tekrar bire çekiyorum.
Bu kısım böyle kalsın. İkinci olarak paragrafın içindeki yazıyı büyütelim. Bunun için de font size kullanıyoruz. Buraya gelip otuz iki piksel yazarsam sağ taraftaki yazımız otuz iki piksel boyutunda olmuş olur. Veya gelip buraya sekiz yazarsam yazımız çok küçük şekilde gelmiş olur. Buradaki piksel sabit bir değerdir. Bunun yerine kullanabileceğiniz em ve rem değerleri vardır. Hemen şimdi onlara da bakalım. H T M L dosyama geri geliyorum. Buradaki P etiketini kestim. Bir tane div diyorum. İçerisini açtım ve P etiketini geri içerisine yapıştırdım. Şimdi bu P'nin dışındaki div etiketine bir font size vereceğim ve P etiketi de dıştaki div'e göre, yani ebeveynine göre boyutunu hesaplayacak. Buraya geldim. Tabii gelebilirsem. Div diyorum. Parantezimi açtım. Font size'ına yirmi piksel diyelim. Buradaki P etiketindeki font size'ını siliyorum. Buraya da iki em yazalım. Dosyamı kaydettim. Şimdi burada mantık şöyle işliyor. Buradaki div etiketini yirmi piksel verdiğimiz için buradaki P etiketini bir em değeri, yani şuraya bir yorum satırı açarsak burada bir em eşittir yirmi piksel oluyor. Yani dışındaki div'e göre buradaki P etiketimizin font size değişmiş oluyor. Buraya gelip kırk piksel yazarsak buradaki P etiketimiz seksen piksel boyutunda olacaktır. Dosyayı kaydediyorum. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi seksen piksel boyutunda olmuş oldu. Font size için bir diğer kullanımda rem kullanımı vardır. Hemen onu da gösterelim. Buradaki div'i siliyorum. Bunun yerine H T M L yazdım. Süslü parantezimi açıyorum. Buraya gelip bu sefer de font size otuz piksel diyelim. Buradaki em yerine şurayı silelim. iki rem yazalım. Bunu da kaldıralım. Dosyayı kaydettim. Şimdi sağ taraftaki yazımız altmış piksel boyutuna geldi. Yani buradaki H T M L etiketindeki font size'ın iki katı büyüklüğünde gelmiş oldu. H T M L'deki font size'ını değiştirerek tüm sayfanın ölçeğini tek yerden kontrol edebilirsiniz. Bu genelde responsive tasarımlarda en çok tercih edilen yöntemdir. Şimdi ise yazıyı kalınlaştırmaya bakalım. Bunları kaldırıyorum. Font size'ı kaldırdım. Yazıyı kalınlaştırmak için font-weight yazıyorum. Burada yazı kalınlığımız yüz ile dokuz yüz arasında değer alıyor veya buradan bold özelliğini kullanabilirsiniz. Bold yazarsam dosyayı kaydettim. Sağ tarafta kalın bir tane yazımız gelmiş oldu. Veya gelip buraya dört yüz yazarsam yazımız normal boyutuna gelmiş olur. Şimdi ise yazı tipine geçelim. Buraya gelip bir tane daha P etiketi ekleyeceğim. Dedim. Buraya da lorem on yazıyorum. Dosyayı kaydettim.
Yazı tipini değiştirmek için font-family etiketini kullanıyoruz. Burada kullanabileceğiniz birkaç tane fontlar var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela gelip burada monospace seçelim. Dosyayı kaydettim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi yazı tipimiz değişmiş oldu. Sonraki videoda Google Fonts'u anlatmayı düşünüyorum. Orada Google Fonts'ta bulunan yazı tiplerini kullanabileceğiz. Böylece yapacağımız web siteler daha kurumsal, sade ve modern şekilde gözükecektir. Buradan gelip başka bir tane yazı tipi seçebilirsiniz. Gelelim şunu seçelim. Dosyayı kaydettim. Böyle bir yazı tipi geldi. Burada birden fazla yazı tipinin olmasının sebebi yedekleme zinciri oluşturmaktır. Eğer cihazda Lucida Sans yok ise tarayıcı ikinci olan Lucida Sans Regular'ı dener. O da yok ise Lucida Grande'ye devam eder. Ta ki en sona kadar varsayılan bir değer seçer. En sona genelde sans serif kullanılır. Bu zaten default her tarayıcıda bulunan bir yazı tipidir. Şimdi gelip buradaki etiketini sileceğim. Hatta şunu da sileceğim. Uzun bir tane P etiketi yazacağım. P dedim. İçerisine gelip lorem elli yazıyorum. Dosyamı kaydettim. Şimdi ise satır yüksekliğine bakalım. Şunları da siliyorum. Buna da gerek yok. Satır yüksekliğini kullanmak için line-height yazıyoruz. Buraya da gelip örnek olarak bir buçuk yazarsak sağ tarafta satırlar arasındaki boşluklar biraz artmış oldu. Veya gelip buraya iki yazarsanız boşluklar daha fazla artacaktır. Veya gelip bir yazarsanız biraz sıkışık halde, sıfır nokta beş yazarsanız bu şekilde üst üste gelecektir. Şimdi ise metin hizalamaya bakalım. Buradaki P etiketini yine sileceğim. Bu sefer gelip H bir koyalım. İçerisine geldim. Lorem iki yazdım. Dosyamı kaydettim. Şu kısmı biraz büyüteceğim. Geldim. Burayı siliyorum. Bu sefer gelip H bir etiketini seçiyorum ve içerisine girdim. Metin hizalamak için text-align kullanıyoruz. Burada center dersek yazımız tarayıcının tam ortasına gelecektir. Veya gelip center yerine right yazarsak yazımız sağ tarafa gelecek. Eğer left yazarsak, kaydettim. Bu sefer de yazımız sol tarafa yaslanacaktır. Şimdi gelip metin dekorasyonuna bakalım. Bunu genelde A etiketinde çok fazla kullanırız. Buraya geldim, içerisine ana sayfa yazalım. Dosyayı kaydettim. Sağ tarafa A etiketim geldi. A etiketi default şekilde altı çizili halde gelir. Bunu kaldırmak için A etiketini seçiyorum. İçerisine geldim. Text decoration none der isem buradaki A etiketinin alttaki alt çizgiyi kaldırmış oluruz. Veya gelip H bir etiketinin altına alt çizgi ekleyelim. Bunun için de text decoration underline yazıyorum. Dosyayı kaydettim. H bir etiketinin altına alt çizgimiz gelmiş oldu. Veya gelip buraya Line through yazarsam dosyayı kaydettiğimde bu sefer de yazımızın tam ortasına bir çizgi çıkacaktır. Veya gelip yazımızın üstüne üst çizgi ekleyebilirsiniz. Şunu kaldırdım. Bu sefer gelip overline yazıyorum. Bu sefer de H bir etiketimizin üstüne üst çizgi gelmiş oldu. Buradaki ortadan karalama genelde e-ticaret sitelerinde çok fazla kullanılır. Yani buradaki şuraya gelip yüz elli beş T L yazarsak buradaki fiyatımız eski bir fiyat olduğunu, yeni fiyat da gelip H iki yazdım, yüz yirmi T L diyebiliriz. Bu kullanım genelde e-ticaret sitelerinde yaygındır. Şimdi ise gelip harf ve kelime aralıklarına bakalım. Bunları yine siliyorum. Uzunca bir tane paragraf yazacağım yine. Lorem yirmi yazdım. Dosyamı kaydediyorum. Şunların hepsini siliyorum. Bu sefer buraya gelip P yazdım. İçerisine giriyorum. Harfler arasına boşluk bırakmak için letter-spacing kullanıyorum. Buraya gelip bu sefer de iki piksel yazıp dosyayı kaydediyorum. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi harflerin arasına iki piksellik boşluk gelmiş oldu. Buradaki piksel sayısını gelip artırırsak, örnek olarak on piksel yaparsam bu sefer harfler arasındaki boşluklar on piksele çıkacaktır. Şimdi gelip kelime arasındaki boşluklara bakalım. Şunu kaldırıyorum. Kelime arasına boşluk bırakmak için ise word spacing yazıyorum. Hatta şunu bir kaldırayım. Sağ taraf default haline geri alalım. Burayı tekrar yapıştırdım. Buraya gelip dört piksel yazalım. Dosyayı kaydettim. Bu biraz az oldu gibi. yirmi piksel diyelim. Bu sefer de kelimelerin arasındaki boşluklar yirmi piksel boyutunda olacaktır. Bugün C S S'te tipografi konusunu öğrendik. Sonraki derste Google Fonts kullanımını öğreneceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda sorularınızı paylaşmayı unutmayın. Ben Samet. Kodla Kal'da görüşmek üzere.